Merhaba arkadaşlar.
Gelin arkamdan.
Hey. Merhaba arkadaşlar, Ortak İş YouTube kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi mağaradayız yine. Şu beyaz taşlardan mermer miydiler neydiler, onlardan toplamaya geldik. İkinci seviye yaptığımız kazmalarla önceki bölümde bildiğiniz gibi ben yaptıydım herkese.
Bunlar da hepsi ulaşılmayacak bölgelerde. Yakında olsa kıralım.
Nerede nerede? Tepeye koyma şey yok. Dur, burada bak varmış.
Onun için diyeyim ya, yerdeki bakalım. Aşağı in ya aşağı seviyeleri.
Merdiven koyabilsek. Hop tamam.
Yani doğru yapmadı.
De, geldim ben buraya. Tan.
Al bakalım.
Tan. Tan. Altı altı uğrayıp. Bakalım neye benziyor bunlar. Hoppa.
De. Normal taşın yeşili.
İşte marble. Daha yüksek seviye. Değil mi?
Evet. Arma şimdi bize kolay gelsin. Biraz kasılalım. Sonra gösterelim bakalım neler toplamışım diye.
Ve yeni açılan şeyler olacak büyük ihtimalle. Çünkü köyü falan seviye atlatacağız. Köye gittiğimizde yeniden size yeni yaptıklarımızı ve açılan şeyleri göstereceğiz.
Abi taş değil bir yer bu değil öyle bizim koca alan gibi kabakla mısır dolu. 90 tane mısır ektim de.
Hep gösteririz büyük. Evet, köyümüze geldik. Şimdi köyü de 5. seviye yapacağım. 15 knocktroot, 20 kereste yani plank, bir de 15 marble lazım. Boom. Hop, de bak Lakhom geldi.
Aa, lok açıldı.
Bizim yaptığımız şeyin bak bungal da geldi. O bizim yaptığımız çakmasyonun iyi versiyonu gibi. Ana kitap falan geldi burada.
Ulan halı geldi va.
Ya carpet.
Geldi.
Wool fabrika yapıldı. Çaydanlık falan geldi.
Yeni masa geldi. Yeni koltuklar moltuklar geldi.
Koltuk.
Ama çatı geldi.
Işık falan geldi, ışıklandırma.
Köşe çatı geldi.
Ha, köşeli çatı mı? Tamam.
Ya.
Taş kırıcı geldi.
Medium chest'imiz var artık.
Geldi.
Burada değişik artık daha iyi inşaat şeyleri. Bu bayağı renkli duvarlar geldi. Yellow wall.
Baksanıza değişik renkli daha gelişmiş duvarlar, bayağı şeyler geldi, tamam.
Bak Stonebreaker diye bir şey geldi bizim Arbor aldığına. Gel koyayım şunu öyle bir yere.
Malzemeleri at bana. Kondurayım. Bayağı değişik şeyler var.
İsteyeceğim. O yeni taştan istiyor zaten.
Ha.
Ya.
Üstümde yeterince var mı acaba? Bu arada bayağı topladık.
20'şer tane istiyor.
Evet, var demek. Stonebreaker değil mi?
Ya.
Juicer da var. Bu da şey, bu büyükmüş.
O şey o mağaradayken sandıklardan şey bulduk.
Bu büyükmüş.
İşlenmiş marble bulduk. O marble'la açıldı. Koy bakalım şunu. Koy öyle bir yere.
Bu da burayı sığmayacak galiba. Büyük bu bayağı.
Sığacak, sığacak, sığacak var.
Sığacak da.
Sığacak. Ona göre geniş yaptık ya.
Böyle. Stonebreaker. Nabi bu granite slab bir de marble slab yapıyor.
Ha. Ya dur şimdi. Şey kaç tane istiyor? O juice'a
Kırı inceldiği demek.
8 tane.
Juicer, plank var, marble slab, bir de knockthrough rod var işte var dedim.
Meyve güzel bizim meyve yapıyor. Dur.
Knockthrough rod salayan ben acık.
O vardı galiba o. Yok sal sen.
Geldi mermer paneli.
Evet, şurada bayağı bir şey topladık olabildiğince. Ya, Ülker'le Sertaç ben yok da gelip de topladılar. Şey olmuş anladığım kadarıyla bir bayağı iyi bir yer bulmuşlar. Tarla amaçlı. Bal kabağı bir de misir çok varmış.
Ben ben sesimi arttırırım.
Bizim şeyi de genişletmişler.
Yok ya. Biz zaten oldu bize bıraktık. Bok çıktı.
Aynen.
Ya ya.
Gösterdik orasında büyütmüşler.
Bana
Burasını artık bahçıvanımız da var.
ama işlemiyor ki. Toplamıyor.
Ne yapalım? Artık önümüzdeki bölümlerde artık daha da yaklaştık. Şimdi inşaat malzemeleri ise geldi. Buraya artık bir muhtarlık yaparız.
Yaparız. Dur o yeni işçi alabiliriz. Ne kaldı? Bir tane bir samba da alalım şunu. Bu da yeni gece oldu.
Granit slab 30 tane yaptın bir seviye taş edebilir sağlayan bağlayacık da.
Ha bak şimdi gel, gel yanıma, gel yanıma bak şimdi bak.
Granit sonuçta. Neredesin?
Bak şu auraya gel.
Ya.
Şuraya bas onun üstüne.
Hazine.
Evet.
Bak. İşim bitirmiş diye şey var. Bak ne yapmışsın görebilirsin.
Nerede görünüyor?
Bizi yemek pişirmiş.
Ha şeyde mi?
Orada konuştun ama
Ha konuştun ha.
ya koy bir şey yapacak.
Evet var ya.
How's your job? Let's talk jobs. Help the village stop working.
Hı, bak.
Let explore.
Bulamadın mı?
Yok. Urun.
Ama ne bulamadın?
Basayım üstüne. Dur, Raptor'a bastık.
Bastım de. Şimdi et pişirmiş. Bir de mısır pişirmiş. Bak ya alamıyor yer düştü mısırlar. Bu kadar toplamış onu bunu. Aa geç satamam lazım.
İş verebileyim ama ne yaptığımı şey değil mi?
Yok onu.
Bence herkes verdiği işi görebiliyor. Ne dedin? Ben azıcık daha şey salayım, granit slab. Bu bitti. Hazır.
Hayır ben sadece. Yok yapma onu. Yazdan 30 yaparsın.
Granit, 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 granit slab.
Tamam.
O...
Buraya gireyim mi? Aa şey meyve sıcağı koy şunu.
Tamam, kaçın oradan. Ha dur, şeyleri hadi alayım, sopaları.
Aa, suyu bence buraya.
Sığacak sığacak. Buraya ben sanki sahipte koymuş sanki.
Ben derken sana. Şimdi ne yapacağız? Ante buna meyve suyu yapıyoruz. Buna bak de mantar. Raspberry mavi
Ben çok
Süt de
mantar işte.
topladım da.
lazım. Bakın raspberry şu mağaradan çıkan mantarlardan.
Ha, bir de şey.
Bu da
Epik mantar.
Ben topladım.
Epik bir mantar.
sarı beri. Mejo beri diyeceğim şey arttan. Adil Mejola. Mejola mor muydu?
Mor mor da. Bak onun yeni sandıkta gelmiş. Şeyle yapılıyor. İşlenmiş mermerle.
Yani medium.
Ya medium chest. Alttan mermer şey, işlenmiş mermer istiyor. Var mı sen o kadar?
6 tane işlenmiş mermer. 2 tane var hemen.
Ya.
Ama da marble. Mermer yok. Şey ya 2 tane mermerden.
Dur. Dur şimdi tek tot çıksın. Ben kontrol onu. Hı. Ben kondurayım. Gelin be.
Ha çatıda ben bu çatıyı da remontlarım bir gün. Güzel bir şey olsun.
Ante kondurayım tabii.
Ha.
Ante yeşil sandık. Oh işte işte şöyle.
4, 4, 16 alayım.
Doldurun için şimdi gene.
Öbürüsü
Ve gene doldu.
oldu mu?
Biz bir arasında şuradaki bütün sandıkları çeviriyorsun bana yeşile.
Şeyle işlenmişler.
Merhaba nasılsa.
Bir sonraki seviye için istiyor bu şey binasında. Aa, granit slab istiyor. Ama getir sen şu 30 tane granit slab yapalım şunu var.
Granit lazım. Onu salacağım dediydin de sen şey salmışsın, marble. 30 tane salayım.
Ben marble alma.
Hı, tam 30 tane varmış zaten üstünde. Granit. Yani maksimum bir marker da koymayı isteyeyim ben.
Koyalım.
Buraya bir yeri konduracağım. Nereye koyan bu şeyin yanına mı? Köy ortasının yanına. Koydum yukarı sonra. Confirm. Artık lazım gözüksün. De gözükecek. Azıcık kaçalım tabi. De. Tamam. Kaybetmeyeceğiz bari.
O ne yatak gözüküyor.
Hungry hungry bu da build recipe.
Ante granit açıldı.
Ha, te grain mill bu da şey için yiyecekleri.
Aa bak şeyler vardı.
Aa, şeylerini çıkarıyor.
Buğday da vardı. Tüm buğday şey. Tohum yapma.
Şeylerini çıkarıyor, tohumunu. Buğdayların tohumlarını çıkaracağız. Bunun için 20 knock root, 20 granit, işlenmiş granit, bir de to shell'lardan bende 2 tane var, 3 tane lazım.
Ya shell var. Granit slab yapalım. Ha bunu da konduralım benim.
Knock root rod sağlayan ben 20 tane.
Ben sana aldım 30 tane.
Tamam.
İlk önce şunu öyle atalım bence.
Granit ne?
To village update'i.
Ya onu yapacağım zaten da
30 tane granit slab istiyor.
bu 30 istiyor, öbürsü de 20 ister. Bir o da 30, bu 20. Aynen. 50 tane lazım.
Ha şu an bize o kadar.
Var mı yoksa kırayım?
Dur dur, 30 tane tava bende. Yetecek yetecek, can sıkma. Bunları ürettikten sonra geliriz. Ah şimdi dur.
Evet arkadaşlar, ürettik düz taşları, işlenmiş granitleri.
İlk
6. seviye yapıyor şu anda bizim köyümüzü. 3, 2, 1, haydi. Ready to rock. T gene pavilyon bir şey geldi. Bu arada yeni gelen evler baya büyük. Hazır evler.
Maz.
Fakat malzeme çok
İstiyor
Değirmen geldi.
istiyorlar.
Değirmen geldi.
Bakalım bayağı bir şeyler vardır da. Oo, de başka duvarlar da geldi. Biz bir iki seviye daha atlatalım bu şeyi de o zaman başlarız yapmaya.
Bak nasıl malzeme çiçeği.
Akçı pat geldi, yeni pat geldi.
Daha güzeller var.
Pat geldi ya. Büro geldi.
Yok bak.
De dekorasyon için bak dış şey de geldi. Tamam tamam işte. De yeni kilimler var. Yeni pat var. Yatak yani. Pat dediğim. Yeni mobilyalar var.
Aa bu diş mi bunun surat çıkmış burada.
Ana! Demin öyle dedi aklım döndüm. O ne olmuş kabile üyesi gibi.
Şimdi bakalım.
Bu ne becem? Bunu biz
Aa biz bunu yöpsel yapabileceğiz la.
Biraz aşırı.
ne lazım 7 seviye? Aa, marble slab. 20 tane salınızdan.
Dur anca ben de şey yapayım bana hatta tarla koyayım seviye artsın diye. Bu taktiği biz bulduk arkadaşlar.
Ben hep o
Seviye kolay nasıl kasılır? Dur şimdi. Sertaç abi kürek şey toprak kasmak için.
bu kazanı nereye koyayım? Kazana benziyor. Et şeyi. Bu ana server 27 dakika sonra.
Tamam var tamam sen sıkın yok.
Tamam.
Kapan.
Dobre Ülker. Dönüyor. Ha, bu Sertaç'mış.
Ama koy oraya bir yere. Oraya gireyim, buraya gireyim mi?
Nereye?
Ha koy toş oraya o bulunduğum yere koy. Top köşeye.
Yere mi?
Yere. Koy bir son kıracağız lazımsa yok problem.
Hop. Uuu, bayağı bu da ya bir şeyin tohumunu çıkarıyor.
Ante un yapılıyor.
Bakın bize spicy pepper var. Yani şey epic un falan değişik değişik şeyler yapılıyor.
Buna mağaradan çıkardık. Aa, tarlayı iş yapacak bununla.
Bal kabağı tohumu yapalım mı? Bal kabağı tohumu yapayım ben 30'tan.
Dur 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 yapma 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 bir şey daha.
Marble slab saldınız mı?
Salmadım ben bir şey.
Yavaş sağlam.
Ben tarlayı yap.
Ben salacağım. Saldın mı? Evet, marble slab'ları da yapalım da bari.
Ante bak görüyor musun? Koyarken ta 7 seviye oldu.
Olayı bu tarlalar çok yükseltmişler bu şeyi. Ülker denim şu anda.
Ama burada tarla koyayım zaman hiç ki.
Sınır bir şey mi var acaba? Seviyeye göre.
Ha buraya koy. Aa yoktur böyle. Ha buraya koyayım o zaman.
Tamam, biz işlenmiş marble'ları yapmam bitirelim.
Buraya koyayım.
Evet arkadaşlar, sopalarımızı da yaptık ve 7. seviyeye ulaştırdık köyümüzü. Jumbo Lodge diye bir şey geldi. Uf, yine bir sürüdü bakalım.
Aa fışkıya geldi.
Ah tamam, istediğim şeyden de geldi, tamam.
Fışkıya gelmemiş de neyse. Hı, koca eve bak.
Ben bizim şeyi yapma çekettiydim arkadaşlar. Şu bizim lanet olası çatıyı yapamadık. İki adam akıllı çünkü şey yoktu. Craft için.
Kaynaklarımız sınırlıydı. Oho, yeni fensler mensler şeyler gelmiş.
Burada iç köşe, dış köşe yok mu?
Va.
Var ama.
Oha, yeni halı tipleri de geldi. Wolf Fabric ne bu neyse.
Bu granit. Granitten yapılıyor. Durun, taş var mı taş?
Ante bir sonraki seviye için amber isteği. Onu da bilmiş yeni malzeme çıktı karşımıza.
O zaten taş yok mu hocam? Normal taş. Ha, var, aldım. Gene azıcık renkli olacak lazım. Bütün tavanı değiştireyim ama olsun şimdilik. Hop. Orta direk. Tahmini olarak şurada mı lazım olsun o?
U H.
Oyunda ev mev yapmak çok da kolay değil. Kolay değil dediğim acık hani uğraştırıcı. Çünkü detaylı.
Bildiğin Lego ev, Lego diye yaparmış gibi. Yavaş orada suyu gelmiyor. Neyse.
Ülker sen yaptın.
Burada ne eksik var onu düşüneyim.
Kabak değil mi?
Kabak ekmeğim bak. Bu öyle bir şey kerim hani sonra şey olsun. Bunu üretimde kullanalım onu.
Un var.
Kabak ne? Yani.
Bu ne?
Buğday ekelim. Buğday zor.
Sağ bana bütün buğdayları yapsın tohum.
Bilmiyorum. Sunucu 12 dakika sonra kapanacak.
Hı. Biber tohumu da yapalım. Nerede biberlerimiz?
Bu hiç odun kalmadı gene bu odunculuktan da.
Üstünüze var mı hiç mavi mantar?
Yok ki.
Şeyde var ama chestlerde.
Kap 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 kap, hızlı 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 hızlı.
Tohum yapabileceğiz mi acaba?
Bitireyim şunu da, videoyu da kapayacağım. Ha. Yeni azıcık renkli oldu ama yok ne bu.
Haydi. Bakalım bende kaç tane pişmiş mısır var? 150 tane var.
Evet, tavanla uğraşma sen. Burası küçük, burası hadi genişletelim.
Ne için?
Şimdi yeni malzeme geldi. Yeni sandık odası karışık bir şey yapalım. Yapasık gayrı.
Burayı niçin koymuyor anlamadım. Ondan ötürü mü?
Burası ağaç bebeği olacak. Sarı ağaç bebeği. Tamam, burada gayrı buğday.
Hı? Ha, şimdi bakın bakalım nasıl oldu.
Hı, şimdi düzeldi.
Oldu değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu video bizden bu kadardı. Gördüğünüz gibi yeni malzemeleri kasıp da köyümüzü geliştirdik ve yeni açılan şeylerden, ekipmanlardan da yaptık, makinelerden. Bu videoluk bizden bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atıp da neden beğenmediğinizi yorumlarda bize açıklayabilirsiniz. Başka diyecek bir şey var mı birisinizde? Mesaj var mı seyircilere?
Hoşça kalın.
Aynen.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.